Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle CSGO yoldaşa kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bu farklı bir CSGO yoldaş modu olacak. Şöyle challenge'ımız var. Küfür ettiğim anda video biter arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle bir challenge koydum kendim. Direkt videoyu bitireceğim baba. Direkt ya. İşte direkt bitireceğim. Sıfır şaka. Sıfır şaka. <laughs> Yani bunu söyleyeyim. Like, yorum atmayı unutmayın. Yorum da atın. Like da atın. Devam istiyorsanız like falan atın baba, bir şeyler atın ya. Atın baba bir şeyler ya. Tamam. Ben şey çekmeyeceğim. Sıkıntı yok. Bakalım kaç dakika dayanabileceğiz. Baba çok hızlı girdik. Gir hızlı gir. Bayağıdır CS'yi oynamıyorum ama yapacak bir şey yok. Şu karşıda var. Karşıda var baba. Göster bir daha kendini. Göster bir daha kendini. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel oynadık baba. Güzel. Ah, biliyorsunuz arkadaşlar, bu benim için dünyanın en zor görevlerinden bir tanesi olduğu için yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Bu sefer AK çekebiliriz. Bomba da çekebiliriz. Yanlışlıkla decoy aldım. Şuradan bir flash atsak. Bir de şuraya atsak. Bir de şurada fake flash olsa. Güzel. Ağzımdan az kalsın çıkıyordu, güzel. Left. Yapma. Amına kodumun oğlu. <gasps> Kendinize bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.